Hasan Aydın Motovlog kanalından herkese merhaba dostlar. Haydi bakalım. Bugün nereye gidiyoruz? Tabii ki de Gebze'deyiz. Gebze'ye gidiyoruz. Güzel bir vlog çekeceğiz. Dayılarla güzel bir sohbet ettik. Bunun videosunu şuraya köşeye bırakacağım birazdan ufaktan. Onu da sosyal medyada, Instagram'ımda paylaşacağım ama YouTube'da değil.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sen o Instagram'daki abisin değil mi?
Hangisi ama? Hasan Motor değil.
Hasan Motovlog.
Hasan Aydın Motovlog. Hasan Aydın Motovlog. Bir ara bir dalgasını geçmiştik bu olayın da o yüzden güldüm. Kusura bakma. Hasan Motor'da vlog diyorlardı.
Sen Instagram'da bilerek mi yüzünü göstermiyorsun abi?
Evet. Instagram'da göstermiyorum. Normalde gösteriyorum. Bir 10 gördün mü? Evet.
Merak ediyordum ben de arada denk geliyordu.
Gebze'deki arkadaşlarımıza gösteriyorum. Real'de gösteriyorum. Sosyal medyada diğer arkadaşlar nasiplenemiyor. Nedeni şu, meraklı içerik. Sen nasıl merak ediyordun beni?
Ha gördüm.
Aynen öyle. Etkileşim daha çok olur. Yani bu da sana tavsiyem olsun. Video çekmek istersen. Ama kaskını takmanı tavsiye ederim.
Yok abi sigara içiyordum o yüzden.
Yoksa takıyorsun değil mi? Sakın takmamazlık yapma. İzmit'teki arkadaşım beni çok üzdü. Sen de üzme yani. Allah'a emanet. Kendine çok dikkat et.
Nereye geçiyoruz abi?
Tur atalım. Ya abi şu eldiveni giyerken, bak şu eldiveni giyerken giydikten sonra şu çant şeyi alamıyorum ya. Önüne bak, önüne. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir gün oldu. Dayılarla sohbet ettik. Harika bir gündü. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de gidiyoruz. Nereye? Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız. Hocalar.
Evet. Evet. Ana istop ettim lan. Gel ver hadi. Aleykümselam. Çok az ver ama millet rahatsız etme. Tamam yeter.
Abi sen Hasan mısın?
Hasan mı?
Hasan diye biri var.
Hasan kim?
O da motorcu.
Kim o?
Ne bileyim abi ben de tanıyorum.
Takip ediyor musun Hasan'ı?
Ben ediyorum galiba.
Herkes karşıma çıkıyor. Hasan Aydın mı, Hasan Aydın. Bu kim ya?
Aynen abi Hasan.
Kim bu?
Kim lan bu?
Ben miyim o?
Sen
Ha benmişim, tamam.
Evet ben. <laughs>
misin abi?
Evet benim.
Fotoğraf çekilelim mi?
İyi kardeşim, sen nasılsın? Gel. Evet arkadaşlar, yine yakaladı arkadaşlarımız.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Kendine çok dikkat et.
Vereyim mi abi ya?
Daha demin sen ara gaz vermedin mi?
O verdi abi.
Sen vermedin mi? Tamam ama az vereceğim, tamam mı? Fazla verirsen bir daha verdirmem. Çok az.
Bayağı az verdin.
Bu en az abi. Eyvallah abi, kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Kardeş nasılsınız?
İyi, sen nasılsın abi?
Hasan Aydın mıydı?
Evet, Hasan Aydın.
Tamam, memnun oldum.
Memnun oldum.
Esat ben de.
Aleykümselam.
Sizden şikayetçiyim ama ya.
Tabii gel çekinelim. Niçin?
Kötü örnek oluyorsunuz ya.
Niçin?
Niye? Varımı yoğumu motora verdim. Motor aldım sizin yüzünüzden. A2 ehliyet aldım. Çok maddi zarara girdi. <laughs> Krediyle o yüzden.
Bence bu çok iyi bir şey abi gerçekten.
Vallahi daha işte yeni aldım. Bir ay oldu. Daha böyle iş yerinin otoparkında bekliyor.
Doğrudur.
Sizin videolarınızı takip ediyoruz.
Yani şöyle, motor mükemmel bir şey.
Beğenerek, severek. İşin şakası bir yana da. Evet.
Üstündeki gerçekten motoru kullanabilirsin ama.
Evet inşallah bakalım.
Bu şekilde.
Ya sizden hevesle aldık yani. Sizin isim neydi üstad? Öyle mi? Memnun oldum üstad. Allah kaza bela vermesin.
Amin abi.
Çok memnun olduk. Bir fotoğraf çekelim misin?
Görüşmek üzere abi. Kendine çok iyi. Tabii gel.
Dur, gel oğlum.
Gel.
Benim oğlum da inşallah.
İnşallah.
Benim daha sizi bir 2 ay oldu takip ediyorum.
Aha.
Sonra böyle bir hevesli gaza geldi. Ondan sonra bir kredi çekip motor aldı.
<laughs> Doğrudur.
Ondan sonra A2 ehliyet aldım.
Doğrudur.
Çok zor oldu ama.
İnşallah onları da atlatırız.
Yes.
Gel. Kim çekinecek?
Üstad bir tane de bizi çekebilir misiniz? Evet, çek, Allah'ın çeksin olsun.
Tamamdır.
Bir tane.
Evet dostlar. Kendine çok dikkat et kardeşim. Görüşmek üzere.
Şuraya kaldı bir şunu tutsana. Üstad çok memnun oldum öncelikle tanıştığımıza.
Vallahi elimden geldiği kadar herkese tanışmaya çalışıyorum.
Eyvallah, çok sağ olasın. Çok sağ olasın. Teşekkür ederiz kardeşim.
Kendine çok dikkat et abi.
Allah kaza vermesin, sağ olasın.
Görüşmek üzere. Bir şey olursa mesela her türlü cevaplarım. Hadi görüşmek üzere.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Gel oğlum.
Evet dostlar, bir kişiye daha vesile olduk. Bu çok iyi bir şey. Ben şu anda çok mutlu bir insan oldum. İnşallah kazası belası sürer. Değil mi kardeş? Haksız mıyım? Amin. Evet arkadaşlar, birisine daha vesile olduk motor almasına. Oh Allah! Evet arkadaşlar. Abimiz benim videolarımı izleyerek motorlara aşık olmuş, motosiklete aşık olmuş ve motosiklet almış. Benim için çok gurur verici bir olay. İnşallah sizler de bu videoyu izleyerek kendinizi motosiklete adapte eder ve motor alırsınız. Aileniz izin vermiyorsa yakın zamanda ailelerle ilgili bir toplantı yapacağım ve ailelerle ilgili bir video düzenleyeceğim. İnşallah izlersiniz onu da. Ailenize de izletirsiniz ve bu şekilde umarım ailenizde Getir'de çalışacak motokuryeler aranıyor. 0500 numaranı aldım.
O benim numaram değil.
Kimin numarası ya? Kimin numarası?
Bizim cep patronu.
Akşam gece rahatsız ederiz o zaman, tamam. <laughs>
O nasıl bir korna ya? Ben de
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Normal kornadan daha etkili.
nasıl?
Normal kornadan daha etkili. Tavsiye ederim.
Var mı canım? Ben de bisikletle mi geliyor?
Ben de içeride RKS'nin bir tane R250'sini aldım.
Vallahi. Güzel makine diyorlar ama hiç kullanmadım ya.
Güzel makine.
Tavsiye ediyorlar ama bir kere kullanacağım yani.
He?
Bir kere kullanacağım onu.
Tamam ben de var. Allah seni burada.
Oo güzel makine. Ya duruşu muruşu çok güzel aslında.
Çok güzel ya.
Bir egzoz takınca R25 geliyor zannediyorsun.
R25 de var bende.
R25'ten mi var?
Evet.
Çok iyi ya. Allah aşkına.
Ama bunu ben seviyorum ya.
Bir ara başlayacaktım. Ulan dedim boş ver. Kışın yapamayız falan filan. Yağmur mu yağıyor lan?
Yok abi ya.
He?
Ağaçtan toz getiriyor.
Ha. Hadi kolay gelsin.
Konuşalım mı abi?
<laughs> Konuşalım. Aha balon. En sevdiğim balonlar lan. Arkadaşlar Volvo'yu çarpmak istemiyorum yoksa zararlı biz çıkıyoruz. Volvo çünkü çok sağlam bir araç. Evet 360'ın bataryası bitti. Şimdi nereye gidiyoruz? Bataryayı şarj etmeye gidiyoruz diyecektim ama maalesef gidemeyeceğiz. Önce yayalar dostlar. Önce yayalar. Gebze meydana doğru devam ediyoruz. Harika bir gündü. Dayımız bizle sohbet etti. Sonra gittik bir tane abimizin motor almasına vesile olduk. Sen de benim videolarımı izleyerek motor aldın değil mi?
Evet.
Vay be adamsın ya, yemin ediyorum. Gerçekten çok gurur verici bir olay ama bir kendimi alamadım. MT-9 alsaydım güzel olacaktı. <laughs> Neden kaldırım değil de yol? Biz kaldırımdan gidince sorun oluyor, yayalar yoldan gidince sorun olmuyor. Bu nasıl bir şey? Gebze Center'a mı gitsek ya? Gebze Center'a mı gitsek acaba?
Kafana göre nasıl yapıyorsun abi?
Aslında Gebze Center'ın önünde bir video çekebiliriz.
Olur.
Hemen geri dönelim ileriden. Geç amcam geç. Evet arkadaşlar. Woo! Hadi bakalım. Evet dostlar. Lan köpeğe bak lan. Lan ne kadar tatlı bir şey öyle ya. Lan birisi de çıkıp diyecek şimdi seni kornanı da seni de bilmem neyi de. <laughs> Ne kadar çok gülerim ya. En son biri çıkıp diyecek ki seni kornanı ben.
Vallahi arkamda bazen ben de diyorum ne kadar çok var diyor. Vallahi iyi ben yap.
Adamsın.
Allah! Evet dostlar, bugün Hasan Aydın Motovlog olarak kaç oradan kaç! Vay şu taksiciler beni öldürecek ya, yemin ediyorum. Amcama iyi kütletmişler.
Bunlar hep böyle diyor.
Vallahi iyi kütletmişler amcama.
Ben soruma baksana abi. Ben soracağım.